Yatırımlarınızı kâra dönüştürün. Geleceğin kentlerini siz yaratın. Esen Gayrimenkul, sektöründe lider.
Karaburun'da turizmi geliştirmek için hangi yatırımlar yapılıyor? Kültür sanat faaliyetleri ilçede ne durumda? Deniz yolu ulaşımı Karaburun'a neler kazandırdı? Altyapı ve restorasyon çalışmaları nasıl ilerliyor? 250 Yat Limanı projesi ne durumda? 25 Haziran'da ilk kez düzenlenecek Kırkım Festivali'nde neler yapılacak? Ali Talak'ın hazırlayıp sunduğu Ege Meclisi'nin konuğu Karaburun Belediye Başkanı Serdar Yasa.
Egemenliğin kayıtsız şartsız halkta olduğu Ege Meclisi'nden iyi akşamlar. Sevgili izleyiciler, bugünkü konuğum Karaburun Belediye Başkanı Sayın Serdar Yasa. Bugün Karaburun'u Ege Meclisi'nde her noktasına kadar işleyeceğiz. Bu zamana kadar neler yapılmış, bundan sonra neler yapılacak, projeler nelerdir, neler uygulandı, bunları konuşacağız. Sayın Başkan'a sormak istediğiniz soruları gerek telefonla gerekse elektronik posta adresiyle bizlere sorabilirsiniz. Biz de Sayın Başkan'a buradan sizin sorduğunuz ve memnuniyetlerinizi, sormak istediğiniz soruları buradan Sayın Başkan'a soracağız. Tekrar ediyorum, konuğum bugün Karaburun Belediye Başkanı, İzmir'in doğa incisi, gerçekten oksijeni bol olan balığıyla, tarımıyla, zeytiniyle, yağıyla, nergiziyle güzel bir ilçe Karaburun. Bugün Karaburun'u işleyeceğiz. Ancak programımıza başlamadan önce bugün tarihte ne olmuş hep birlikte onu izleyelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet sevgili izleyiciler, bugün tarihte neler olmuş hep onu izledik. Geçmişi bazen anmak gerekiyor. Biz çabuk unutuyoruz bir şeyleri. Onun için geçmişi de şöyle bir yad edelim dedik. Tarihte bugün hep birlikte izledik. Konuğumu tekrar ediyorum. Karaburun Belediye Başkanı Sayın Serdar Yasa. Sayın Başkan'a sormak istediğiniz soruları gerek telefonla gerekse elektronik posta adresimizde bizlere sorabilirsiniz. Evet, Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Gayet iyiyim.
Yüzünüz al al çünkü Karaburun oksijen dolu. Gerçekten güzel cennet doğa incisi bir ilçe.
Evet.
Sizi kutluyorum orada yaşadığınız için ve yönettiğiniz için. Evet, biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Başkanım, biz sizleri tanıyoruz. Ancak izleyicilerimizin çoğu da tanıyordur. Biz geçtiğimiz yıl bu tarihteydi yine sizi konuk ettiğimizde sizinle ilgili bir özgeçmiş hazırlamıştık ama yine bir özgeçmiş hazırladık. Sevgili izleyiciler, hep birlikte Sayın Serdar Yasa kimdir birlikte tanıyalım.
1957 tarihinde Karaburun'da dünyaya gelmiştir. Karaburun Merkez İlk ve Ortaokulu, İzmir Atatürk Lisesi ve ODTÜ Kimya Mühendisliği eğitimlerini tamamlamıştır. Mukadder Yasa'yla evli olup eşi Ege Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Anabilim Dalı'nda profesör olarak görev yapmaktadır. 1986 yılında başlayan iş hayatı uzun bir süre devam etmiş, 2004 yılında fabrika müdürlüğü ve teknik genel müdür yardımcılığı görevinden istifa ederek yerel seçimlere Karaburun Belediye Başkan adayı olarak girmiş, seçimlerden Karaburun Belediye Başkanı seçilerek çıkmıştır. Özel sektör yaşamında birçok yurt dışı ülkeyle işi gereği temasları olmuş, yerel yönetim deneyimlerini de artırmıştır. İyi derecede İngilizce bilen ve konuşan bir belediye başkanı olarak 5 yıl başarıyla görev yapmıştır. 2009 yerel seçimlerinde yeniden aday olan Serdar Yasa, ikinci dönem tekrar belediye başkanı seçilerek aynı heyecanla görevine devam etmektedir.
Evet sevgili izleyiciler, Serdar Yasa, Karaburun Belediye Başkanı Serdar Yasa'yı hep birlikte kısaca tanıdık. CV'si daha büyük, daha uzun ama kısaca programı daha çok konuşalım diye kısa tuttuk. Bugün Karaburun'u Ege Meclisi'nde masaya yatıracağız ve güzel bir sohbet olacağını düşünüyorum. Katılmak isteyen izleyicilerimiz gerek telefonla gerekse internet, elektronik posta adresiyle bizlere katılabilir. Programı hep birlikte burada doya doya yapmış oluruz. Evet Sayın Başkanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bu CV ile ilgili, özgeçmişle ilgili eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim. Ben de hiç olmazsa tekrar yerinden anımsadım vallahi kendimi. <laughs> Sağ olun.
Evet. İsterseniz Karaburun geçen sene az önce programa girmeden önce de sizinle sohbet ederken geçen sene Karaburun'u biz işledikten sonra yakın çevremden dostlarım o Karaburun'un o görüntüleri, işte o Karaburun'un özelliklerini anlattığımızda ben de Karaburun'a gidip yerleşeceğim, arsa alacağım, ev yapacağım diye.
Ne kadar güzel.
Evet, gerçekten Karaburun yaşanılabilecek bir yer.
<laughs> Sağ olsun.
Gerçekten şu anda işte o konulara da değineceğiz. Yolları da yapılıyor. İşte sizin orada imar planı tadilatları yaptınız. Onları konuşacağız. Karaburun'u şöyle bir coğrafi yapı olarak bize anlatır mısınız?
Evet. Yani Karaburun doğası itibariyle baktığımız zaman hemen deniz kenarından itibaren aynı böyle Karadeniz gibi dağlara birden yükselen, çok tarımsal toprağı, ovalık anlamda fazla bir toprağı olmayan ama Karaburun'da, Yarımada'da geçmişten bu yana işte plajlarına, küçük çapta da olsa koylarına bük denilen bir yarımada.
Evet.
Üç tarafı denizlerle çevrili ve Karaburun olarak baktığımız zaman 1009 yılından bu yana ilçe olmuş, 1881 yılından bu yana da belediyesi olmuş. Yani ilk belediyeler Türkiye'de belki 1881'den daha önce kurulmuş ama 1881 yılındaki ilk belediyelerden ve o zamandan bu yana da belediyesi var olmuş. Bakir, kıvrımlı yollarıyla beraber zor ulaşılır. Ama gönülden Irak gibi gözüken yerde kucak açmış doğasıyla, sevecen insanlarıyla, yarın yanağından gayrı her şeyi paylaşabilen insanların yaşadığı bir yarımada Karaburun.
Evet. Biz bununla ilgili kısa bir VTR hazırladık. Siz böyle anlattınız. Biz de o görüntüleri çektik. Sevgili izleyiciler, Karaburun'u kısaca bir birlikte tanıyalım.
Bakalım.
Evet sevgili izleyiciler, Karaburun gerçekten böyle güzel, şirin, doğa incisi olan bir yer. Az önce program başında da söyledim. Nergiziyle, nergiz kokusuyla, balığıyla, zeytinyağıyla, tarımıyla, çok tarım olmasa da kısmi tarımıyla gerçekten Karaburun yaşanası bir yer. Ama böyle bir yerde de yaşamanın zorluklarını bugün Sayın Belediye Başkanımızdan, Serdar Yasa'dan dinleyeceğiz. O zorlukları neler, hangi zorluklarla karşılaştıklarını birlikte paylaşacağız. Evet Sayın Başkanım, Karaburun herkesin geldiği, yazın özellikle dolduğu bir yer ama kışında sadece orada yaşayan insanların kaldığı bir ilçe. Küçük bir ilçe değil mi?
Evet.
Nüfusu kaç şu anda?
Nüfusumuz 3000'leri geçeceğiz diye çaba sarf ediyoruz ama geçemedik daha. 3000'in altında, 3000 civarındayız, evet.
İlçe olmasına rağmen evet, gerçekten bu sıkıntılı. Karaburun'un önce güzelliklerini konuşalım. Sonra da o sıkıntılarınıza geçelim.
Sorunlar, sıkıntılar, evet.
Evet. Sizin Karaburun'da bir ada var. O adanın altında bir mağara var. İsterseniz oradan başlayalım. Orada yaşayan fok balığı var. Hiç gitmeyen fok balığı. Değil mi?
Evet, foklarımız var gerçekten.
Evet.
Karaburun özellikle yavrulama döneminde Mordağ'ın Ayıbalığı ve Karaburun Büyükada bölgesinde fok balıklarımız gelirler.
Dişi olan, evet.
Orada sakinliğinden, dinginliğinden, Karaburun'un temiz sularından dolayı da yavrular çoğalırlar ve ondan sonra da aynı kırlangıçlar gibi onlar da yavrularına yüzmeyi <laughs> öğrettikten sonra tekrar açık denizlere doğru açılırlar. Ama her zaman Esas yuvasının olduğu yerler hiçbir zaman için terk edilmez. Ve bu özelliklerin devam etmesi için biz de ürkütülmemesi, korkutulmamaları için de ve Karaburun'da, Yarımada'da yaşayan birçok insan aynı Foça'da olduğu gibi, Siren Kayalıklarında Foça'da oldukları gibi insanlarımızın da hep o bölgede bu foklarımızla beraber yaşamayı öğrenmişlerdir.
Evet.
Kimse onları ürkütmemeye gayret eder. Ne zaman oralarda olacaklarını bildikleri için de mümkün mertebe rahatsız etmemeye çalışırlar. Ama bunlar Karaburun'un bence dünyadaki güzelliklerinden, hatta yani literatüre göre bakarsak 400 küsür civarında aşağı yukarı dünyada bu tür yaşayan türleri olarak baktığımızda ama yaşamlarına devam ediyorlar bizlerle beraber.
Evet. Evet. Bu çok güzel tabii ki. Sayın Başkan, Karaburun'a şu anda Mordoğan, Karaburun'a İzmir'den yol yapılıyor.
Evet.
Teknoloji Üniversitesi'nin ilerisinden başladı. Balıklıova'nın oradan başladı diyelim.
Orada başladı tabii.
Oradan başladı.
Hı hı.
Şu anda da Karaburun'a bir yol yapılıyor. O ne aşamada, ne zaman bitirilecek? Onunla ilgili...
Evet, yani yol olarak şöyle diyeyim, geçtiğimiz yılın sonu itibariyle Aralık'ta, yani ihalesi yapılmış, Aralık'ta da yer teslimi yapılmıştı.
Evet.
Ve Aralık'ta yer teslimi hemen sonrasında şantiye kuruldu. 800 günlük bir çünkü teslim etme süresi var ihale koşullarına göre. Dolayısıyla şu an hızlı bir şekilde dediğiniz gibi özellikle Körfez bölgesinde şu an hazine arazilerinin çok haritasal şeylerle ilgili fazla zorlanılmayacağı bölgede başlandı.
Evet.
Manal Yokuşu'na kadar ilk bağlantıları şantiye bölgesinin olduğu yerde yapıldı. Şu an Balıklıova'ya doğru da, hatta Balıklıova'nın geçtikten sonra Balıklıova Gülbahçe arasına doğru da şu an hızla yürüyor. Yani bu yaza kadar valilikteki toplantımızda da Karayolları Bölge Müdürümüzün vermiş olduğu doğrultuda hatta bu yaz belki bir 5 kilometrelik bir kısmını da trafiğe açabilecekleri konusunda da böyle bir söylem vardı. Dolayısıyla hızla ilerliyor. Tabii 800 gün, 2,5 yıl aşağı yukarı bir süre sürecek gözüküyor. Ama bugüne kadar yoluyla beraber Irak gözüken, ulaşılması zor gibi gözüken Karaburun'da yolla ilgili olarak bir takım farklı hareketliliklerde, Karaburun'da konuşma şekilleri dahil, insanların kendi aralarındaki konuştukları sohbetlerin biçimleri değişti Karaburun'da.
Doğru.
Öyle oldu.
Doğru.
Evet.
Ama biraz sonra Ege Meclisi şeyi yaptı. Halk, sokakta halkla röportajlar yaptı. Birazdan izleyeceğiz. Karaburun'un özgü bir yapısı var zaten. Onu birlikte izleyeceğiz. Şu anda değil, o programımızın ortasına doğru. Bir de sizin planlama olarak Karaburun'da 95'te siz 95 yılında belediye başkanı oldunuz.
Yok, 2004'te olduk ama en son 95'te güncellenmiş 1/5 binlik planlar.
2004'te oldunuz. Evet. Evet. Evet.
Ondan sonra hep 1 bölü binlikle gelmiş Karaburun.
Evet.
1 bölü binlikle 1 bölü 5 binlik arasında siz özellikle mesleğinizde bu konu olduğu için çok iyi bilirsiniz.
Evet. Hı hı.
Maalesef güncellenmediği için bir takım çelişkiler vardı. Biz 2-2,5 yıldır aşağı yukarı 1 bölü 5 binliklerle ilgili planlarımızı tamamladık ve geçtiğimiz yıl Temmuz-Ağustos ayında 1 bölü 5 binlikler meclisimizden geçmişti. Askı süresi dahil, itirazlar her şey beraber sonuçlandı. Hemen akabinde onunla beraber 1 bölü binliklerin çalışması da güncellenip yapıldı. Gerekli kararlar alındıktan sonra geçtiğimiz Mart meclisimizde de 1 bölü binliklerle ilgili olan da meclisten geçirildi. Dolayısıyla biz yol Karaburun'a gelmeden revizyon, Nazım İmar Plan ve uygulama imar planlarımızda hazır hale gelmiş olduk. Bunda daha çok da bu planlarımızda öne aldığımız şey, herkeste şöyle bir ürküntü vardı Karaburun'da. Yani yol geliyor, acaba Karaburun bu bakirliğini, bu doğa zenginliğini kaybedecek mi?
Koruyabilecek mi?
Tabii böyle bir şeyle ilgili olmaması anlamında belediyeler ne için var dedik? Yerel yönetimler şehri planlamak için varlar. O kasabanın, o ilçenin gelişimi için varlar. Dolayısıyla buna yönelik olarak da o insanların korkularını da giderecek ve Karaburun'a da gerçekten daha iyi bir şehirciliği, günümüzün modern kentleşmenin getirdiği bir takım gerekleri de beraberinde şehrin o yoğunluğunu oraya taşımayacak, mümkün mertebe parsellerin büyütülmüş, kapalı alan miktarlarının küçültülmüş, korunması gereken tarihi alanlar, ören yerlerinin, tarımsal toprak niteliği olan tarafların korunması gereken yerleri korunmuş, zeytinlik alanlarının korunmuş, minimum yapılaşmaların orada sağlanmış. Zaten sitle Karaburun etrafında birçok çevrili olan alanımız var. Yani isteseniz de çok fazla bir şey yapma şansınız yok ama bütün bu kısıtların arasında biz 1 bölü 5 binlik ve 1 bölü binliklerle de Karaburun'un miladını yapmış olduk, öyle diyelim.
Evet. Yani onu şöyle diyebilir miyiz? Doğacılar, çevreciler ve Karaburun'da yaşayan kişiler şundan korkmasınlar. Biz hazırlığımızı yaptık. Yani o yolun kısalması, hızlanması Karaburun'un talan edilmeyeceği.